Kenarı bükülmüş masa koruyucu değerli arkadaşlar. 3 milim kalınlık, solid, kırılmaz cam, iki kenarını büküyoruz. Kaliteli, şeffaf masa örtüsü, masa koruyucu. İstediğiniz ölçüde yapabiliyoruz arkadaşlar ürünü. Yerimiz İstoç'tadır. Tek yapamıyoruz arkadaşlar. Tek siparişlerde maalesef yardımcı olamıyoruz. Selamlar, saygılar. Şeffaf, kenarı bükülmüş masa örtüsü, masa koruyucu arkadaşlar. Bakın bu kenarını 3 santim bükebiliyoruz sadece. İstediğiniz ölçü yapıyoruz dedik.